Alan gitsin. Alan gitsin.
Evet. Herkes bir tane alıyor.
Hadi alan gitsin. Yavaş yavaş.
Alan böyle geçsin abi. Gelin.
Çözme, çözme.
Çocukların oyuncak ihtiyacını Türkiye'nin birçok yerinden çocuklara oyuncak adı altında bir kampanya başlattık. E, tüm Türkiye'den de çok şükür birçok yerden oyuncak geldi. Özellikle Trabzonspor Kulübü'nün başlattığı e, kampanya ile bir, bir tır oyuncak şu anda Maraş bölgesinde dağıtı, dağıtılıyor ve dağıtılmaya devam ediyor. Birazdan da dağıtımı yapılacak. E, halkımıza çok teşekkürler. E, milletimizin de başı sağ olsun.
Bak şuradaki sıraya girersen abiler verebilirler.
E, birçoğu Maraş'a geldi. E, şu anda köylere dağıtıldı. E, bir tane araç hatta şu anda buraya gelirken diğer kısmı da köy bölgelerinde dağıtılıyor. Oradaki çocuklara ulaştırılıyor. E, çok şükür Maraş'ta şu ana kadar hani birçok bölgeye oyuncak ulaştırdık. Birçok birçok çocuğun elinde şu anda oyuncaklarla oynuyorlar. E, elimizden geldiğince deprem bölgelerindeki depremzede çocuklarımızı oyuncaksız bırakmamaya çalışıyoruz. E, travma sonrası çok önemli bir konu bu onlar için. Aslında en küçük çocuktan en büyüğüne kadar bir birçok kişi oyuncak getirdi. Trabzonspor, Trabzonspor maçında e, biz şöyle oyuncaklarla karşılaştık. Küçücük bir çocuk e, içine işte ben çok mutlu olmuştum bu defteri kullanırken, siz de mutlu olun diye size gönderiyorum diye depremzedelere göndermiş. Yani Türkiye'nin her yerinden oyuncak yağdı. E, sığdırmakta bile zorlandık. Yani halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Trabzonspor taraftarına, e, o maçta bulunan birçok kulüp taraftarlarına da özellikle teşekkür etmek istiyorum. E, yani inanılmaz bir şeydi. Acayip bir oyuncak geldi.